Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim bölümümüzde bundan önceki eğitimlerimizde gördüğümüz veri türleri, alan özellikleri gibi bilgileri kullanarak örnek tablolar oluşturacak ve ilk veri tabanımızı oluşturmaya başlayacağız. Eğitim bölümümüzde kullanılmak üzere mağaza veri tabanı isimli yeni bir veri tabanı dosyası oluşturalım. Veri tabanı dosyamızı oluşturduktan sonra varsayılan olarak açılan ilk tablomuzu ürünler ismiyle kaydedelim ve tasarım görünümüne çevirelim. Bu tabloda mağazamızda bulunan ürünlere ait çeşitli bilgileri kaydedeceğimizi düşünelim. Dilerseniz örneğimizde kullanacağımız alanlara isteğinize göre ekleme çıkarmalar yapabilirsiniz. İlk olarak veri tabanımıza kaydedeceğimiz her bir ürüne Access tarafından numaralandırılan bir kayıt numarası verilmesi amacıyla kayıt no isimli bir alan ismi belirleyelim ve veri türünü otomatik sayı olarak seçelim. Hatırlayacağımız üzere otomatik sayı türlerinde Access otomatik olarak numaralar eklemekte ve bu alanlara kullanıcılar tarafından müdahale edilememekteydi. Açıklama bölümü o alana girilecek veri türü ile ilgili kullanıcılara bilgi vermek amacıyla kullanılmaktaydı. Bu alana veri girişi zorunlu değildir. Dolayısıyla açıklama alanına atlayarak yeni alan ismimize geçebiliriz. Bu kez her ürünün ismini girebileceğimiz bir ürün adı alanı oluşturalım. Bu alana metin türünde veriler girileceği ve ürün isimlerinin 255 karakteri geçmeyeceğini düşünerek kısa metin veri türünü seçelim. Tablomuzdaki üçüncü alanımızda ürünlerin alış fiyatlarını girmek üzere alış fiyatı alanını yazarak veri türünü para birimi olarak belirleyelim. Veri türünü seçerken her defasında mouse ile işlem yapmaktansa istediğimiz veri türünün bir veya birkaç harfini yazarak klavyeden Tab tuşuna basabilir ve yine Tab tuşu ile açıklama alanına veya tekrar Tab tuşuna basarak sıradaki alan ismine geçebiliriz. Yeni alan olarak ürünün mağazamıza geliş tarihini belirtmek üzere alış tarihi alanını yazarak veri türünden tarih saati seçelim. Daha sonra ise yeni alan ismine geçerek bu kez her ürünün son kullanma tarihini girmek üzere kısaltma ile SKT alanını belirleyelim ve veri türünü yine tarih saat olarak seçelim.
Bir sonraki alan ismimiz ürünün kar oranı olsun. Bu alanda da veri türünü sayı olarak belirleyebiliriz. Bu alanın ardından ürünün satış fiyatını hesaplayacağımız satış fiyatı alan ismini yazalım. Bu alanda alış fiyatının üzerine kar oranını ekleyerek satış fiyatlarının otomatik olarak hesaplanması için veri türü bölümünden hesaplanmış alan seçeneğini seçeceğiz. Ancak bu işlemden önce tablomuzu kaydetmemiz gerekmektedir. Kayıt işleminin ardından veri türünü hesaplanmış olarak seçebiliriz. Bu veri türünü seçtiğimizde ifade oluşturucusu penceresi otomatik olarak açılacaktır. Üstteki ifade bölümüne satış fiyatının formülünü yazmamız gerekecektir. Bu amaçla köşeli parantez işaretleri arasında alış fiyatı yazarak artı işaretini ve daha sonra yine köşeli parantez işaretleri arasında yine alış fiyatı ifadesini ve çarpı simgesiyle köşeli parantez işaretleri arasında kar oranı ifadesini yazalım. Formülümüzü yazarken alan isimlerini köşeli parantez işaretleri arasında kullanma sebebimiz alan isimlerinde boşluk karakterinin bulunmasıdır. Alan isimlerini belirlerken boşluk kullanmamış olsaydık köşeli parantez simgelerini koymadan da işlem yapabilirdik. Tamam komutunu tıklayalım. Her ürün için bir stok kodu bulunacağını varsayarak stok kodu alanı ekleyelim. Bu alanın veri türünü kısa metin olarak seçelim. Yine her ürün için bir resim ekleyebileceğimizi düşünerek ürün resmi alanını ekleyerek veri türünü de OLE nesnesi olarak seçelim. Ve son olarak ek açıklamalar için açıklama alanını ekleyelim. Açıklama alanının veri türünü 255 karakterden daha uzun metinler yazabileceğimizi düşünerek uzun metin olarak belirleyelim. Böylelikle alan isimlerini belirlemiş ve veri türlerini seçmiş olduk. Şimdi de bazı alanlarla ilgili detayları belirlemek için alan özelliklerine geçelim. Tablomuzun birinci anahtarı şu anda da olduğu gibi kayıt no olarak kalsın. Ürün adı alanına geçelim. Tablomuza ürünler kaydedilirken mutlaka ürün isminin yazılmasını isteyelim. Bu amaçla gerekli özelliğini evet olarak değiştirelim.
Alış fiyatlarının da mutlaka yazılması gerektiğini düşünerek bu alanı da gerekli hale getirelim. Ayrıca yanlışlıkla dahi olsa bu alana sıfırdan küçük sayıların girişini engellemek amacıyla geçerlilik kuralı belirleyebiliriz. Bu amaçla bu alanın alan özellikleri bölümünde geçerlilik kuralı alanına gelerek büyüktür işareti koyalım ve sıfır yazalım. Ayrıca kuralımıza uygun giriş yapılmadığında gösterilecek bir hata mesajını geçerlilik metni bölümüne yazabiliriz. Bizim geçerlilik metni yazmadığımız durumlarda ekrana Access'in bu alan için belirtilen geçerlilik kuralına uygun giriş yapılmadığına dair standart bir mesaj görüntülenecektir. Ancak kullanıcılar bu metni anlamayabilirler. Dolayısıyla bu alanı bizim doldurmamız daha faydalıdır. Alış tarihi alanında da varsayılan olarak bugünün değerinin yazmasını isteyelim. Bu amaçla alış tarihi alanının varsayılan değer bölümüne eşittir date yazarak parantez açıp kapatalım. Böylelikle ürün kaydedilirken alış fiyatı bilgisi direkt olarak o günün tarihi olacaktır. Ayrıca bu alanın biçimini de kısa tarih olarak belirleyelim. Böylece tarihleri gün, ay, yıl olarak girebiliriz. Son kullanma tarihlerini belirleyeceğimiz alanın biçimini de kısa tarih olarak belirleyelim ve bu alanın kullanıcılara SKT şeklinde değil, son kullanma tarihi şeklinde gözükmesi için resim yazısını son kullanma tarihi olarak belirleyelim. Ayrıca kaydedeceğimiz hiçbir ürünün son kullanma tarihinin bugünün tarihinden eski, geçmiş bir tarih olmaması için geçerlilik kuralı belirleyebiliriz. Bu amaçla geçerlilik kuralı alanına gelerek büyüktür simgesini koyduktan sonra date yazarak parantezi açıp kapatabiliriz. Böylelikle bu alana girilecek tarihlerin bugünden büyük olmasını zorunlu hale getirmiş olduk. Bu kuraldan kullanıcıları da haberdar edebilmek için geçerlilik metni bölümüne geçmiş tarih girilemez gibi bir metin yazabiliriz. Kar oranı alanına geçelim. Bu bölümdeki biçimi yüzde olarak belirleyelim. Ondalık sayılar da girebilmek amacıyla alan boyutunu da tam sayı seçenekleri dışında örneğin tek olarak değiştirelim. Yine pek çok üründen %50 kar oranımız olduğunu kabul edersek her ürün için uğraşmaktansa varsayılan değeri %50'yi temsilen 0,5 yapabiliriz.
Stok kodu alanına geçelim. Bu alanda her ürün için 2 karakter harf ve 3 karakter sayı girişini zorunlu olarak yazdırmak isteyelim. Bu amaçla öncelikle giriş maskesi alanına tıklayalım. 2 karakterlik harf girişini zorunlu yapabilmek için öncelikle 2 adet L harfi ve ardından 3 karakterlik sayı girişini zorunlu hale getirmek için de 3 adet 0 yazalım. Bu alana veri girişi yapılırken 2 harf ve 3 rakam girilmeden alandan çıkılamayacaktır. Alana mevcut haliyle ya hiçbir veri girilemeyecek veya bizim istediğimiz formatta giriş yapılabilecektir. Hiçbir veri girilmeden de giriş yapılamamasını sağlamak için yine gerekli seçeneğini evet olarak değiştirebiliriz. Ayrıca bu alanın alan boyutu da mevcut haliyle 255 karakterdir. Ancak biz sadece 5 karakter giriş yapacağımız için boşuna hafızada yer kaplanmaması amacıyla alan boyutunu 5'e düşürebiliriz. Bu tablonun tasarımını tamamlamış olduk. Dilerseniz sizler ekstra alanlar ekleyerek veya mevcut alanları dileğinize göre düzenleyerek farklı yapılar oluşturabilirsiniz. Mevcut haliyle tablomuza veri girişi yapalım ve istediğimiz yapıyı kontrol edelim. Tablomuzu kaydedip veri sayfası görünümüne çevirelim. Kayıt No alanının veri türünü otomatik sayı olarak belirlemiştik. Dolayısıyla bu alana müdahale etmemiz mümkün değildir. Tablomuza ilk ürünü eklemek için ürün adını yazmaya başladığımız anda o ürüne ait ürün numarası birden başlayıp ardışık olarak artan şekilde otomatik olarak verilecektir. Gördüğümüz gibi bu ürüne kayıt no olarak bir numara otomatik olarak verilecektir. Alış fiyatı alanına geçerek öncelikle bu alan için belirlediğimiz geçerlilik kuralına uymayan negatif bir sayı girelim. Alandan çıkmak istediğimizde geçerlilik metni olarak yazdığımız mesaj görüntülenecektir. Tekrar kurala uygun, yani sıfırdan büyük bir sayı girerek sıradaki alış tarihi alanına geçtiğimizde alış fiyatının para birimi veri türünden dolayı otomatik olarak TL türünde görüntülendiğini görebiliriz. Alış tarihi alanında da varsayılan değer belirlememizden dolayı sistem tarihi otomatik olarak görüntülenecektir. Tarih seçiciyi kullanarak veya el ile farklı bir tarih de yazabiliriz. Son kullanma tarihi alanının gerçek ismi SKT idi. Ancak eklediğimiz resim yazısı dolayısıyla tabloda son kullanma tarihi olarak görüntülenecektir. Dilerseniz tablodaki sütun genişliğini artırarak tam ismi görebiliriz.
Bu alanda ayrıca bir geçerlilik kuralımız mevcuttu. Dolayısıyla bu alana bugünün tarihinden eski bir tarih yazarak alandan çıkmaya çalıştığımızda yazmış olduğumuz geçerlilik metni görüntülenecektir. Kar oranı alanında da yüzde biçimini seçmiş ve varsayılan değer olarak %50 oranını belirlemiştik. Oranı olduğu gibi bırakabilir veya değiştirebiliriz. Oranı belirlediğimizde hesaplanmış alan olarak belirterek formülünü yazdığımız satış fiyatı otomatik olarak hesaplanacaktır. Bu alanda el ile değişiklik yapılamaz. Stok kodu alanında da bir giriş maskesi oluşturmuştuk. Bu maskeye göre 2 harf ve 3 rakam girişi yapılmak zorundaydı. İlk iki karakter yazılırken A, Z aralığındaki harflerin dışında bir simge kullanılamaz. Benzer şekilde son 3 haneye veri girişi yapılırken de 0-9 aralığında bir sayı girişi yapılmak zorundadır. Ayrıca bu alana alan boyutunu 5 karakterle sınırlamamızdan dolayı 5 karakterden daha uzun giriş yapmamız mümkün değildir. Açıklama bölümüne isteğe göre açıklama yazarak ürün resmi alanına geçelim. Bu alana resmi yükleyebilmek için mouse'umuz ile alana sağ tıklayarak açılan bölümden nesne ekle komutunu tıklamamız gerekir. Daha sonra açılan pencereden dosyadan oluştur seçeneğini ve ardından göz at komutunu tıklayarak eklemek istediğimiz resmi bulalım ve tablomuza ekleyelim. Eklediğimiz resimler tablo üzerinde görüntülenmezler. İleride değineceğimiz formlar aracılığıyla resimleri görüntüleyebiliriz. Kaydı tamamladıktan sonra yeni bir kayda geçelim ve bir ürün ismi yazalım. Bu ürünün numarası da 2 olarak belirlenecektir. Ancak kayda devam etmeden kaydı iptal etmek istediğimizi düşünelim. Bu amaçla klavyeden Escape tuşuna basabiliriz. Bu ürünün kaydı iptal edilecektir. Yeni bir ürün kaydına başladığımız anda o ürün içinde bir numara gelecektir. Ancak bu kez ürün numarası 2 değil 3 olacaktır. Access'te tablolara bir veri kaydedilirken iptal edilmesi veya kaydın sonradan silinmesi durumunda o kayıt için belirlenen otomatik sayı bilgisi bir daha asla kullanılamaz. Başka bir deyişle artık tablomuza 2 numaralı bir ürün kaydetmemiz mümkün değildir.
Yine zorunlu olarak belirtilen alanlardan biri, örneğin stok kodu alanını boş bırakılacak olursa öncelikle bir hata yokmuş gibi gözükecektir. Ancak bu kaydın dışında başka bir kayda tıkladığımızda veya yeni bir kayıt eklemek istediğimizde Access hata mesajı verecek ve gerekli olan alanları doldurmamız gerektiğini belirtecektir. Tablolarımızda yaptığımız işlemleri kaydetmek için standart kayıt yöntemlerini kullanabiliriz. Herhangi bir kaydı silmek için de o kaydın sol tarafındaki simgeden kaydın tamamını seçili hale getirdikten sonra giriş sekmesi kayıtlar bölümünde bulunan sil komutunu kullanabiliriz. Ayrıca yeni bir kayıt eklemek için bu bölümdeki yeni komutunu kullanabiliriz. Eklediğimiz kayıtlardaki sayısal bilgilerin toplamları veya ortalaması gibi bilgileri görmek için aynı bölümde bulunan toplamlar komutunu tıkladıktan sonra tablonun altında beliren toplamlar satırında işlev seçebiliriz. Ayrıca giriş sekmesindeki sıralama ve filtreleme komutları ile tablomuzdaki verileri sıralayıp filtre uygulayabiliriz. Yine bu sekmedeki bul bölümü komutları ile tablolarda arama yapabilir veya metin biçimlendirmesi komutları ile tüm tablodaki metinlerin biçimlerini ayarlayabiliriz. Örnek olarak hazırladığımız tablolardan ilkini tamamlamış olduk. Yeni bir tablo oluşturacağımız bir sonraki eğitim bölümümüzde görüşmek üzere.